Ukrayna'nın batısında yer alan Lviv şehrindeki bir parkta Soğuk Savaş döneminde inşa edilmiş sığınaklar Rusya ile Ukrayna arasındaki çatışmalar nedeniyle olası bir bombardımana karşı yeniden ortaya çıkarıldı. Chen Wenxian. Şu anda Ukrayna'nın batısında yer alan Lviv şehrindeyim. Şimdi burası bir sığınak. Parkın içinde bazı sığınaklar var. Bu sığınaklar birbirlerine bağlı. Bu sığınaklar Soğuk Savaş döneminde yapılmış, Rusya ile Ukrayna arasındaki çatışmaların patlak vermesiyle bu sığınaklar yeniden ortaya çıkarıldı ve gerektiğinde kullanılacaklar. Bunun bir sığınağın girişi olduğunu görebilirsiniz. Sığınağın başka bir girişi daha var ve orada başka sığınaklar da var. Ve bu sığınaklar birbirleriyle bağlantılı. Şimdi bir sığınağa girdik ve çok karanlık ve sığınakta sadece hava için küçük bir delik bulunuyor. Lviv'de Cuma ve Cumartesi sabahın erken saatlerinde hava saldırısı sirenleri çaldı. Halk korunmak için sığınaklara gitti.